Çalışsın oraya götür.
Bence yaşasın anne, vurmayalım.
Büyük müydü? He?
Yani çok büyük değil. Nereden bakarsan bir 30 santim var.
Öyle sen insan mısın?
Nasıl insan mıyım? Bu da bak, bu da hayvandır.
Niye sorarsın? Yılanı vursana.
Bunun yaşama hakkı yok mu anne?
Onun bokunu yesin yaşamaz. O zaman insanlara dişlemiyor.
İnsanlar bu dişlemiyor ki anne. İnsanlar dişliyorlar. İnsanlara bu yılanlar hiçbir şey yapmıyor bence.
Ha dedim böyle öyle olsa ben yaparım. Defol.
Ya anne bırak yaşasın ya. Öldürmeyelim.
Allah belanı versin. Ha, benim ayağımı kurtarsa, elimi kurtarsa, öldürüyorsun.
Çok da tatlı bir şey ya. Bu öldürülür mü ya? Şimdi buna nasıl kıyarım ben?
Diyeceksin ki.
Baksana ne kadar masum.
Yılanı bir dişledi diyordu.
Öldürmemeye karar verdim anne. Bunun da yaşamaya hakkı var.
Hı. Yılanı.